Merhaba sevgili arkadaşlar. Ephesus yayınlarından seçmiş olduğumuz üç yeni nesil soruyla fizik sorusu nasıl çözülürü konuştuğumuz kavram sorularına hepiniz hoş geldiniz. Bu serinin sekizinci konusundayız. Konumuz elektrostatik. Hızlıca bir başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, aşağıda verilenlerden hangisi gibi bir görünüm alır demiş. Uzun süre bir bekleteceğiz. Öncelikli olarak elimdekilere bakıyorum. Nötr bir cisim var. İki iletken küre, biri pozitif. Sonra ortada bir de artı şeklinde bir adet ne yapmış? Bir cisim koymuşlar. Artı yüklü. Hemen bakalım. Uzun süre bekliyoruz. Uzun süre beklediğimizde ne olacağını bir gözlemlemek istiyorum. İlk önce bu artı bu artı bunlar birbirlerini itekleyecek. Yani kırmızı kürenin artıdan uzaklaşması gerektiğini savunabilirim. Tamam, elimde üç tane şık kaldı gördüğünüz üzere. Son durum şuna bakıyorum. Nötr. Nötr bir şeyi. Ne demiştik? Yüklü cisimler nötrleri de çekebilirler demiştik. Dolayısıyla bir müddet çekecek değil mi? Uzun bir süre bekliyormuşuz. Şimdi çekti çekti ve buna dokundu. Şimdi çekti ve dokunduysa, dokunduktan sonra sen şunu biliyorsun. Belli bir süre eğer ki dokunma varsa ne yapacağız? Biz bu yükleri paylaşacağız ve bu yükler paylaşıldıktan sonra ne olacak? Ben artı yüklüm, diğeri nötrdü. E hocam ikimiz de artı olacağız. E belli bir süre bekledikten sonra, yeteri kadar bir zaman bir geçtikten sonra ne olacak? Bu iki artı da birbirini itmek isteyecek. Dolayısıyla belli bir süre sonra mavi kürenin de artı yüklü cisimden uzaklaşmasını beklerim. Dolayısıyla cevap B'dir deyip halledebilirsiniz. Güzel bir kavram sorusu. Atlayabilirsiniz, yanılabilirsiniz. Umuyorum ki ne düşünmeniz gerektiğini sizlere söyleyebilmişimdir. Şimdi gençler gelelim bakalım burada ne demiş? Bir yay var. Gözüm inanılmaz korktu. Y ve Z plakaları zıt işaretlilermiş. Tamamdır. Hangileri arasındaki büyüklük küçüklük kesin olarak anlaşılabilir demiş. Kalınlıkları önemsiz. Yalıtkan yüklü X, Y, Z plakaları var. Özdeş iki yaydan bahsediliyor. Zemin üzerinde durmakta olan X plakalarına yay aracılığıyla Y ve Z plakaları bağlanıyor. bir santim sıkışarak Z plakası ise bir santim uzayarak hareketsiz duruyor demiş. Süper. O zaman şimdi sizlerle bir üzerindeki kuvvet analizini yapalım, tamam mı? Hiçbir şey bilmiyorum. Zıt işaretlilermiş. Demek ki diyorum, atıyorum bu artı olsun X plaka. Bu eksi olsun ki bunu çekebilsin. Bir elektriksel kuvvet uygulansın. Bu da artı olsun ki bunu itekleyebilsin. Buna da bir elektriksel kuvvet uygulansın. Başka diyorum ne kuvvetleri var? Bunun bir ağırlığı var. Sonra diyorum ki bunun da bir ağırlığı var G Z kadar. Şimdi o zaman sizlerle bir konuşalım. Başka nasıl bir denge yapabiliriz? Bir de yaydaki kuvvet var değil mi bildiğimiz? O zaman hemen bu yaydaki kuvveti bir yapıyorum. Sıkıştırdığı için bu yay bunu iteklemek isteyecek. F yay diyorum. Burada diyorum uzaklaştığı için bu yay bunu çekmek isteyecek. F yay diyorum. Şimdi ikisi de birer santim uzamış ve özdeş yaylar K biri bir santim sıkışmış, biri bir santim uzamış. Yani dolayısıyla F yay ikisi için de aynı miktarda. Umuyorum ki bunun ne demek olduğunu anlatabilmişimdir. Çünkü K çarpı X diye tanımlıyoruz. K'lar aynı, uzama sıkışma miktarları aynı. O zaman yazalım. Şimdi birinci şekil için yazıyorum izin verirseniz. F yay dediğim durum G, Y'nin ağırlığı artı uygulanan elektriksel kuvvete bağlı dedim. Diğerine bakıyorum. Orada da bir elektriksel kuvvet var.
O da Z yayıyla Z plakasının ağırlığıyla yaydaki kuvvete eşittir dedim. Şimdi arkadaşlar buradan sizlerle yorumlayabiliriz. Y ve Z plakalarını etki eden elektrik kuvvetlerinin büyüklüklerini konuş demiş. Şimdi bakın burada Y'nin ağırlığıyla elektriksel kuvveti toplayıp Y'ye ulaşmışız. Burada Y ile ağırlığı toplayıp elektriksel kuvvete ulaşmışız. Dolayısıyla buna ne diyelim? X Y diyelim. Buna ne diyelim? X Z diyelim. Sen buradan kıyasla şunu söyleyebilir misin? Hocam X Z'yi etki eden elektriksel kuvvetiniz X Y'yi etki edenden çok daha büyüktür. Çünkü ilk sisteme baktığında onunla ağırlığı toplayıp yaya ulaşmışsın. Diğerinde yayla bir ağırlığı toplayıp elektriksel kuvvete ulaşmışsın dediniz. Etki eden elektriksel kuvvetlerin büyüklüklerini çok rahatlıkla söyleyebildik arkadaşlar farkındaysanız. Y ve Z plakaların ağırlıklarının şiddeti. Ağırlıkları burada oturup da kıyaslayamıyorum. Yani bu belki beştir. Şimdi burası da beş olsun. Sallıyorum bu üç olsun, bu iki olsun. Bu bir midir, iki midir, üç müdür beni ilgilendirmiyor değil mi? Çünkü bunun ne kadar olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla ağırlıkları bulamam dedim. Y ve Z plakalarının net yük miktarları demiş. Çok güzel bir soru. Hemen bakalım izin verirseniz. Burada yazacağım K, Q, X, Q, Z bölü D X Z'nin karesi büyükmüş. Buna bakıyorum. K, Q, X, Q, Y bölü D X Y'nin karesi. Şimdi arkadaşlar ilk önce şu K'ları bir öldüreyim. Q X'ler de aynı. Şimdi bakın X, Z'nin arasındaki mesafe büyüktür diyebilirsiniz. Şimdi bunun karesi daha büyük. Dolayısıyla Z'nin şuraya baktığınızda Z'nin kesinlikle Y'den çok çok daha büyük yük miktarına sahip olması gerektiğini çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Dolayısıyla net yük miktarını da rahatlıkla kıyaslayabilirim hocam diyebilirsiniz. Şimdi burada da aslında sizlere bir sayısal işlem sunmadık arkadaşlar. Yani bir sayısal işlem çıkmayacak ama senin bu kuvvetlerin hangi değişkenlere bağlı olduğunu veya denge durumunu iyi analiz edip edemediğini görmek istiyoruz. Dolayısıyla özellikle bu tarz sorularda sizlere tavsiyem kuvvetleri bir yazın, denge durumunu bir yazın ve sonra kıyaslamaya gidin. Sizin için daha yararlı olacağını düşünmekteyim. Bence çok şık bir soruydu. Umuyorum sizler de beğendiniz. Son ve elektrostatikle alakalı güzel bir ulaşılabilir diye yorum sorusu. Bakalım, otomobiller boyanırken genellikle elektrik yüküyle yüklenmiş spreyler kullanılır. Negatif yüklü sprey topraklanmış metal araç yüzeyinde pozitif yüklerin polarize olmasını sağlar. Böylece zıt yüklü boya parçacıkları metal yüzeye tutunur demiş. Yüklü sprey kullanmanın bazı avantajları vardır. Klasik bir spreyle boyama işleminde boyanın yüzde yirmisi boşa giderken yüklü spreyde bu oran yüzde beştir. Çünkü hani elektrostatik zıt yüklerin birbirini çekmesinden dolayı artık boya saçılmıyor diye düşünebilirsiniz. Boya yüklü spreyle boyama işleminde daha homojen dağılmaktadır. Süper. Başlayalım o zaman yorumları okumaya. Birinci avantajın oluşmasını sağlayan faktör zıt yüklerin birbirini çekme özelliğidir. Çok güzel, zaten konuşurken kendimiz yorumlayabildik. İkinci avantajın oluşmasını sağlayan faktör aynı yüklerin birbirini itme özelliğidir. Birbirlerini ittikleri için daha homojen dağılıyor diye yorumlayabiliriz. Çünkü zaten bir de ulaşılabilir sorusu, dikkat edin. Verilenlerden bu bilgiye ulaşabiliyorum gayet de. Boyama işlemi bittiğinde araç negatif yükle yüklenmiş olur. Şimdi arkadaşlar bunlar negatif yükle yüklenmiş olur diyor. Fakat bir araba zemine temas ediyor. Yani topraklanma var, nötr diyebilirsiniz. Direkt negatifle yüklenmiş demeniz sağlıklı olmayacaktır.
Dolayısıyla hemen elli dördüncü sorumuzu da bir ve iki diye cevaplayabilirsiniz. Elektrostatikte karşınıza çıkan sorular sizi ürkütüyor olabilir ama dikkatli okuyup sorunun bana verdiklerinden ne istediğini yorumlarsak rahatlıkla bütün kavramları, bütün uzun gördüğümüz, bütün zorlandığımız soru tiplerini halledebiliriz arkadaşlar. Umuyorum ki işinize yarayan bir içerik olmuştur. Sizin için hızlı geçtiyse ve buraları yorumlamakta sıkıntı yaşadıysanız kanaldaki ana ders videosunu, eğer ki yok o da olmaz bana daha hızlı bir anlatım lazım diyorsanız özet videolarını hızlıca izleyebilirsiniz. Umuyorum işinize yaramıştır. Beğendiyseniz bizlere destek olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer derste görüşmek üzere.